İŞADAMI BURHAN ÇAPAN ve yakınları AK Parti'ye katıldı. Yaklaşan yerel seçimler öncesi AK Parti'ye katılımlar devam ediyor. Dün akşam saatlerinde iş adamı Burhan Çapan kendi fabrikasında AK Parti Gaziantep Milletvekilleri Mehmet Sarı ve Ali Şahin ile Nizip Belediye Başkanı Hacı Feyzi Akdoğan onuruna bir akşam yemeği verdi. İş adamı Burhan Çapan ve ailesiyle yemekten sonra Gaziantep Milletvekilleri Mehmet Sarı, Ali Şahin ve Nizip Belediye Başkanı Hacı Feyzi Akdoğan'ın da katılımıyla AK Parti İlçe Seçim Koordinasyon Merkezi'ne kadar yürüyüş yapıldı. Seçim bürosunda parti yönetimi ve belediye meclis üyeleri tarafından karşılanan iş adamı Burhan Çapan kendisiyle birlikte AK Parti'ye katılım sağlayan yakınlarına, arkadaşlarına teşekkür ederek tüm gücüyle belediye başkan adayı Hacı Feyzi Akdoğan'a destek vereceklerini söyledi. Başkan Akdoğan ise konuşmasında katılımlarından dolayı iş adamı Burhan Çapan ve yakınlarına teşekkür etti.
Selamünaleyküm, hoş geldiniz abi. Hepinize merhaba. Memnuniyet duyduk arkadaşlar. Hacı Feyzi Akdoğan, Hacı Feyzi Akdoğan, Belediye Başkanı adayı Hacı Feyzi Akdoğan sizleri selamlıyor.
Aşağı in, aşağı in, aşağı in.
Şanınla şad oldum göğsün yüksekte. Yaradana kurban, ben sana hayran.
Oğlum aşağı in, şimdi adam
Haybutun sekte. Gönderene kurban, ben sana hayran. 50 küsür yıllık özledim benim. Översem kişiyi sizi överim. Bir de gülüm var ki candan severim. Allah'ına kurban, ben size hayran.
Buraya inanıp gelip köyümüzden, memleketimizden, akrabalarımızla birlikte AK Parti'ye katılmış bulunuyoruz. Hepinize hayırlı uğurlu olsun.
İstikrar sürsün! İşte bu. İstikrar sürsün ve millet büyüsün diye bir dönem daha Hacı Fevzi Aksoğan'la yola devam inşallah.
Her türlü vesayet sistemine hayır diyerek yiğit başbakanları Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasında duran dostlarım, değerli hanımefendiler, değerli beyefendiler, hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün gücümüze güç katarak bizimle beraber yürüme kararı alan değerli kardeşim Burhan Çapan ve ailesine ve arkadaşlarına ve Dağdaya köyünden Burhan kardeşimle beraber gelerek bizleri şereflendiren tüm dostlarıma hoş geldiniz diyorum. Başımızın üstünde yeriniz var diyorum. Allah aramızdaki birliği, dirliği, beraberliği daim eylesin diyorum.
İnşallah zaman içerisinde hem Nizip'te hem Türkiye'de tek bilek, tek yürek olacağız. Tayyip Erdoğan'ımıza sonuna kadar destek olacağız inşallah. Biz Gaziantep'te size güvenerek söz verdik. Nizip'ten en az 10-15 bin kişiyle Gaziantep'e geleceğiz dedik. En az. Sizlerden özel istirhamım şu. Bugünden itibaren eşimize, dostumuza, komşumuza, köylümüze, kim varsa partili partisiz lütfen ayın 14'üne hazırlık yapalım. Cuma namazından sonra seçim büromuzda yemek yiyeceğiz. Yemekten sonra araç problemi yok. İsterse 20 bin kişi olsun. Araç problemi yok. Anamızı, bacımızı, kardeşimizi, kızımızı, kim varsa vesayet sistemine dik duran, vesayet sistemine eyvallah etmeyen çetelere, mafyalara, cuntalara eyvallah etmeyen Recep Tayyip Erdoğan'ı karşılamaya gideceğiz inşallah. Hazreti Allah Nizip'in hakkını hayırlısını versin. Milletin hakkını hayırlısını versin. Kim bu millete, kim bu memlekete hizmet edecekse Allah onu muvaffak eylesin. Bakın bizi muvaffak etsin demiyoruz ha. Kim bu memlekete hizmet edecekse, kim bu memleketin hakkını hayırlıysa, kim bu devletin hakkını hayırlıysa Allah onu güçlendirsin, kuvvetlendirsin ve muvaffak eylesin. Evet değerli arkadaşlar, Kara ailesi, onlar da gücümüze güç katıyorlar. Bizleri şereflendirdiler. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hacı İbrahim Kara abimiz, Mevlüt Kara abimiz, Mustafa abimiz, Halil abimiz, tüm Kara ailesini sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.